Ben de geleyim seninle.
Yo, olmaz.
Birlikte konuşuruz. Sana yüklenmelerine izin vermem.
Bu işi daha da zorlaştırır. Ben hallederim. Lütfen merak etme. Hoşça kal.
Ara beni, merak ederim.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Gel buraya. Seni Allah'ın cezası. Utanman arlanman yok mu senin ha? Hiçbir yüzün kızarmıyor. Elin adamının koynundan çıkıp geldin. Tüh seni rezil. Tüh. Seni rezil.
Bırak. Bırak dedim, dokunma bana.
Öldüreceğim seni. Rezil ettin bizi. İki paralık ettin. Nasıl bakacağız milletin yüzüne? Sen nasıl bakacaksın bizim yüzümüze? Ha?
Kimseye hesap vermek zorunda değilim. Hiç kimseye.
Hala konuşuyor bak. Öldüreceğim seni, öldüreceğim.
Hiçbir şey söyleme.
Niye söylemeyecekmişim? Susup oturalım mı? Bu yaptığını da mı sineye çekelim? Sen bizi ne zannediyorsun be?
Terbiyesiz seni.
Adam gibi dinleyeceksen açıklayacağım.
Neyi açıklayacaksın ha? Her şey ortada. Onun yanındaydın bütün gece. Bizi ayağa diktin burada.
Tüh sana, yazıklar olsun.
Bizden utanmadın. Kemal Beylerden utanmadın. Cem'den de mi utanmıyorsun?
Cem'i karıştırma bu işe. O benim mutlu olmamı isterdi bir kere.
Sus. Onun adını ağzına alma. Utanmaz, sus.
O öldü. Ben yaşıyorum anne, yaşıyorum. Kimsenin beni diri diri gömmesine izin vermeyeceğim.
O dilini koparayım da görsün.
Anne. Anne tamam. Bak, kimse sana yaşama demiyor. Acelen neydi onu soruyorum ben sana. Ne çabuk kurudu gözyaşın. Ya biz burada senin için üzülürken sen o adamla... Ya ne cesaret. Bu ne yüzsüzlük. Hiç bu utanman arlanman kalmadı Necla.
Yeter. Benim evimde benim hayatımı sorgulamaya hakkınız yok.
Daha kaç kere söyleyeceğim? Madem burada bir aradayız, herkes birbirinin yaşam hakkına saygı gösterecek.
Ben sana hakkı hukuku göstereceğim şimdi.
Hayriye! Dur. Necla haklı. Onun evinde barınmasını, sofrasında oturmasını biliyoruz da. Çenemizi tutmasını mı bilmiyoruz? Hayatına çöreklendiğimiz yetmiyor. Bir de nasıl yaşayacağını mı tayin edeceğiz? Gidelim biz. Bırakalım istediğini yapsın. Gözden düşsün. Değerinden yitirsin. İşini, itibarını kaybetsin. Bize ne? Ne karışıyoruz? Biz ne verdik ki çocuğumuza? Hayatı üzerinde ne hak iddia ediyoruz?
Baba, makul ol lütfen. Dinle beni. Baba dinlersen anlayacaksın.
Toparlanın, çabuk gidiyoruz.
Ali Rıza.
Çabuk dedim.
Buradan sağa sapar mısın?
Niye?
Sap işte.
Hastaneye gitmiyor muyuz?
Önce bir yere uğramam lazım.
Nereye uğrayacaksın sabah sabah?
Şu soldaki sarı evin önünde durur musun?
Bu mu?
Evet bu.
Niye durduk? Neresi burası? Ne oldu? Fikret nereye?
Anlayacaksın şimdi, gel.
Fikret!
Gel lütfen.
Kimin evi burası? Fikret!
Günaydın.
Günaydın.
Buraya sizden özür dilemeye geldim. Haftalardır üzücü bir durum yaşıyoruz. Bir yanlış anlamayla başladı her şey. Sonra benim psikolojik durumum da saçmalıkları tetikledi. Hırpalandık.
Sizi üzdüm. Tahsin'i de.
Fikret.
Yaşananların geri dönüşü yok tabii. Sizden beni affetmenizi istemeye geldim.
Buna gerek yok.
Var, olmaz olur mu? Eşimin beni affetmesi için önce sizin beni affetmeniz gerekiyor.
Fikret yeter.
Biliyorum çok kırgınsınız. Siz de Ezgi de hırpalandınız benim yüzümden. Okulda çocukların arasında geçenler, kayınvalidemin iş yerinize gelip sizi rahatsız etmesi. Bir sürü söz, ima. Size yaşattığımız her şey için özür dilerim.
Sacide, kim geldi kızım? Ne oldu?
Yok bir şey anne, sen git.
Özür dilerim. Görüşmek üzere. Belki zamanla affettirebilirim kendimi size.
İyi günler.
Samimiyetiniz için çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Kim bunlar? Ne istiyorlar?
Gerçekten saçmaladın. Ne gerek vardı buna?